Merhaba. İlk başta dün bir tane soruna karşılaşmıştık. Şurada mesela formu çalıştırdığımda hesapla dediğim zaman bizi direkt yazılım kısmına atıyordu. Bu sorunun nedenini şu şekilde bulduk. String'de bu geçerli değil ama integer'da herhangi bir tane araç boş kaldığı zaman bu bize hata olarak geri dönüyormuş. Yazılımsal değil, formsal bir hataymış. Bunun için de if ve else'yi kullanmamız gerekiyormuş. Dün bana nişanlım bir tane örnek göstermişti. Şu şekilde. Aynı şekilde integer bilet yazdı. İşte eğer dedi masked text box 1 nokta text'in uzunluğu sıfırdan büyükse onu integer'a çevir. Ama değilse bileti sıfır olarak al. Ben dün aynı şeyleri diğerlerinde de devam ettirdim ama ve lakin benimki olmadı. Noktasına virgülüne kadar aynı olduğunu düşünüyorum. Ama yine de yapamadım. Hani bunu tekrar bir nişanlımla bakacağız. Bugün o da bana eşlik edecek. Enes, hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
Şimdi iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, heyecanlı mısın? <laughs>
Heyecanlıyım.
Evet.
Sen nereye yapamadın şimdi? Bu kısmı içeriye atacaksın sanırım. Şurası.
Ben onların aynısını yaptım. Bak şunlarda noktasına virgülüne kadar aynısını yaptım. Ama ben de hata verdi.
Tamam. Aynı hale getirelim.
Sıfırı yapmadım. Sıfır yapmamış olmam sorun olur mu?
Boş olursa olur.
Şey, sıfırı değil, toplam kısmı.
Evet. Şu an hata veriyor mu? Hatayı nerede verdi? Çalıştırdığında mı verdi?
Çalıştırdım, öyle verdi.
Tamam. Bunlara da aynısını yapman lazım.
Tamam, yapalım.
Yapalım mı?
Ama ben zaten aynısını yaptım. Bak nasıl biliyor musun? Senin yaptığını notlarıma kaydettim. Birebir diğerleriyle aynısını yaptım. Ama yine de hata verdi. Hata da şöyle direkt yazılım kısmına attı. Şu an doğru verirse bence bilgisayar sana kayırma yapıyor. Beni sevmediği için.
Kesin, kesin öyledir. Dur bakalım da. Şunu da atalım.
Tamam. Ama şöyle toplama bir şey yazmadım.
Tamam, bir şey kalmadı zaten.
Tamam.
Toplam kısmı sıfır olsa da çalışır burası. Şu an deneyebilirsin, hata almaz bu.
Deneyelim. Benim de aynı böyleydi.
Tamam.
Ama aynıydı. Nasıl bu çalışmaz üzülürüm şimdi.
Deneyelim bakalım çalışacak mı?
Biraz geç geliyor maalesef. O da bilgisayardan kaynaklı bir hata diye düşünüyorum.
Oldu mu?
Şöyle. Evet geldi. Bakalım. Hesapla diyorum direkt. Oldu.
Evet, oldu.
E tamam da bende neden olmadı?
Hı?
Bende neden olmadı?
Bilmiyorum ki, bir şey eksik kalmıştır. Ondan olmamış olabilir.
Eksik değil, aynısını yaptım. Bakıyorum tekrar. Gerçekten aynısını yaptım. Hiçbir fark yok biliyor musun?
Akşam.
Hatta ne yapalım biliyor musun? Teşekkür ederim bunun için.
Ne yapalım?
Bunda herhangi bir şey yok değil mi?
Rica ederim.
Yok. Ben bu kaydı durdurayım. Sana dün kaydettiğim şeyi göstereyim. Hani yaptıklarımı birebir. Sen orada durduralım.
Olur.
Nerede yanlış var, nerede yanlış yok ona bakalım.
Tamam.
Olur mu?
Olur, sen durdur o kaydı. Hatalarına bakalım.
Teşekkür ederim tekrardan.
Rica ederim.